Karım beni çevrimiçi satışa çıkardığında şaka sandım. Ta ki o gün gerçek olduğunu anlayana kadar. Hayatım altüst oldu. Ama intikamım daha büyük olacaktı. Bir zamanlar her şey toz pembe gibiydi. Hayatımın aşkıyla evlenmiştim. İşlerim yolunda gidiyordu. Paraya para demiyorduk. Eşim Samantha yanımdaki en güzel, en neşeli insandı. Onun için her şeyi yapardım. Yaptım da. Ailesine yüz binlerce liralık bir ev inşa ettim. Kardeşine düğün kurması ve ev alması için 200 bin dolar verdim. Onlar benim ailem olmuştu. Onların mutluluğu benim mutluluğumdu. Hayatımdan memnundum. Samantha'nın her gülüşü, her isteği benim için bir emirdi. Ama kaderin sinsi bir planı vardı. Üçüncü evlilik yılımızda teknoloji şirketim bir anda battı. Göz açıp kapayıncaya kadar her şeyimi kaybettim. Bankalar evimizi elimizden aldı, birikimlerimiz buharlaştı. Birdenbire bir zamanlar her şeye sahip olan adam hiçbir şeyi olmayan birine dönüşmüştü. İşte o günden sonra Samantha'nın gözünde her şey değişti. Ben artık başarılı bir iş adamı değil, evde oturup oyun oynayan, tek kuruş kazanmayan, işe yaramaz bir asalak olmuştum. Sanki günlerdir değil de yıllardır oyun geliştirme projemle uğraşıyormuşum gibi her sabah o küçümseyen bakışlarıyla uyanıyorduk. Oysa bu oyun benim son umudumdu. Her şeyimi geri almanın tek yoluydu. Ama o bunu bir kumar, bir tembellik olarak görüyordu. Bir prime satış gününde Samantha elinde telefon, yüzünde alaycı bir gülümsemeyle yanıma geldi. "Dexter, seni satıyorum," dedi. Başta şaka sandım. Ne de olsa hayatım boyunca bana en büyük şakaları o yapmıştı. Ama telefonunu bana uzattığında kanım dondu. E-ticaret sitesinde benim profilimi açmış, beni satışa çıkarmıştı. Açıklaması zihnimde yankılandı. Her kelime bir bıçak gibi saplandı kalbime. Bu benim kocam. 5 kuruş etmeyen, gelirsiz bir asalak. Omurgasız bir serseri arıyorsanız sipariş vermekten çekinmeyin. Hizmetler alıcının takdirine bağlıdır. Günlüğü 200 dolar, tüm geleceği 50 bin dolar.
Hayatının geri kalanını kim satın alırsa ona özel olacak ve ben de anında boşanacağım. Hepinize dünyadaki tüm mutlulukları dilerim. Yüzüm kapkara kesildi. Kalbimin derinliklerinden buz gibi bir rüzgar esti. Samantha, bu fazla ileri gitmiyor mu? Benimle böyle dalga geçmek, sesim soğuk bir fısıltı gibiydi. İşler iyi giderken senin ve ailen için elimden gelen her şeyi vermekten çekinmedim. Ama şimdi dibe vurduğumda sen bunu mu yapıyorsun? Gözlerini devirdi. Alaycı bir kahkaha attı. Fazla mı? 2 yıldır evde kapanıp oyundan başka bir şey yapmıyorsun. Sana işe yaramaz demekte haksız mıyım? Hem kendini beğenme. Kimse seni almaz zaten. Kimsenin alıp almaması önemli değil, diye karşılık verdim. Öfkem yavaşça yükseliyordu. Beni oraya koyman bile bana ne kadar değer verdiğini gösteriyor. Sana yüzlerce kez söyledim. Bir oyun üzerinde çalışıyorum. O oyun tuttuğunda her şey düzelecek. Ayıl Dexter, hiçbir şey düzeltebileceğin falan yok, diye hırladı. Aynaya bak, bir serseriye benziyorsun. Seninle bir sokak dilencisi arasındaki tek fark kıyafetlerin. Hala her şeyin düzeleceğinden bahsediyorsun. Zamanım oyun geliştirmeye gidiyor, diye bağırdım. Kendimi tutmakta zorlanıyordum. Yeter, bahanelerine vaktim yok, dedi çantasını kapıp kapıya yönelirken. Saat 8'i geçti, nereye gidiyorsun, diye sordum.
İşe tabii ki. Kira nasıl ödenecek sanıyorsun? Diye buz gibi karşılık verdi. Şirketin battıktan sonra banka evimizi almıştı. Kira hayatımızın en büyük kabusu haline gelmişti. Kirayı ben öderim diye içgüdüsel olarak bağırdım. Sadece güldü ve kapıyı çarparak çıktı. Birkaç sigara yaktıktan sonra kaskımı taktım ve motosikletime atladım. Teslimat uygulamamı açtım ve sipariş beklemeye başladım. Çok geçmeden bir sipariş geldi. Kerevit. Müşteri. Hatta kerevitleri soymamı isteyerek 50 dolarlık cömert bir bahşiş bile bırakmıştı. Kerevitleri alıp yola çıktım. Hedefim Galactic Lounge Karaoke Bar'dı. Yarım saat sonra kendimi 818 numaralı odanın önünde buldum. Kapıya uzandığımda içerideki sesler kulağıma çalındı. Kahkahalar, şarkılar ve o Samantha. İçeride 7-8 kişilik bir grup gülüşüp şarkı söylüyordu. Ortalarında eski sevgilisi Tyson Caldwell'in yanında Samantha oturuyordu. Sadece gerçek aşk şarkısını söylüyorlardı. Adeta bir çift gibi. Hani işe gidiyordu, geç saatlere kadar çalıştığını söylememiş miydi? Sanırım bu fazla mesai karaoke barında yapılıyordu. Başımın üzerinde bir fırtına bulutu belirmiş gibi derimin altında bir ısı yükseldiğini hissettim. Tam o sırada iri yapılı bir kız kapıyı açtı. "Gel içeri," dedi. İçeri girdim. Şarkı söylemeye dalmış Samantha beni fark etmemişti bile. "Şuraya otur ve benim için kerevitleri soy. İşin bitince haber ver," dedi bir köşeyi işaret ederek. Onlara sırtımı dönüp oturdum ve kerevitleri soymaya başladım. Birkaç dakika sonra grup doğruluk mu cesaret mi oynamaya karar verdi. Samantha kaybetti ve doğruluku seçti. "Peki sen ve kocan ne sıklıkla, hani anladın mı?" Rebecca, o iri yapılı kız, özel hayatlarına burnunu sokmaya çalışıyordu. "İyi, midemi bulandırma. Haftalık mı? Bir yıldan fazla süredir hiçbir şey yapmadık," diye alaycı bir şekilde tısladı Samantha. Her şeyimi kaybettiğimden beri benden uzak duruyordu. Olamaz. Bir yılda bir kez bile mi? Doğru mu söylüyorsun? Diye atıldı biri, inanmaz bir ses tonuyla. Yalan söylüyorsam araba çarpsın bana, dedi, yemin ediyormuş gibi elini kaldırarak. Peki kocan işe yarıyor mu bari? Diye sırıttı biri. Yaramıyorsa da umurumda değil, diye karşılık verdi. Samantha, bu kulağa berbat geliyor, diye iç geçirdi biri. Bu tam bir cehennem. Onun ne kadar iğrenç olduğunu bilemezsiniz. Bütün gün oyun oynayarak, benim sırtımdan geçinerek yaşıyor. O boş beleş heriften her dakika evde kalmak bir işkence, diye tısladı. Ah Samantha, sen daha iyisini hak ediyorsun, dedi Tyson, onu teselli edici bir kucaklamaya çekerken. Annen o zaman bize karşı çıkmasaydı o kaybedenle inadına evlenmezdim. Samantha burnunu çekti. Gözlerinden yaşlar akarak Tyson'a sarıldı. Samantha, seni yarı yolda bırakmam. Ağlama, seni böyle görmek bana daha çok acı veriyor, dedi Tyson nazikçe gözyaşlarını silerken. Hadi, birkaç gözyaşı yetmez. Öpüşseniz de iyice coşsak nasıl olur? Evet, o eski aşk ateşini yeniden alevlendirin, diye tezahürat yaptı diğerleri. Onlara şöyle bir baktım ve öfke vücudumdaki her hücreyi yakıp kavurdu. Gözlerinin içine derinlemesine bakıyorlardı. Samantha utangaçça dudağını ısırdı, sonra gözlerini kapatıp başını yukarı kaldırdı. Tyson yavaşça ona doğru eğildi. Neyin var senin? İnsanlara neden vurmaya başlıyorsun? Diye bana bağırdı Samantha buz gibi bir tonla.
Benim mi neyim var? Öfkeden titriyordum. Çenemi kenetledim. Başım kelimenin tam anlamıyla fırtına bulutlarıyla boğuluyordu ve ben öylece oturup izlemeli miydim? Bana nerede bir sadakatsizlik görüyorsun söyle, dedi Samantha konuyu saptırarak. Ah lütfen. Onu öpmek üzereydin ve hala inkar mı ediyorsun? Peki öpsek ne olur? Hayali gururundan mı kaybedeceksin? Eğer ben utanmazsam kim suçlu? Sen. Omurgasız bir kaybeden gibi yaşıyorsun. Lağım faresinden farksızsın. İğrenç ve değersizsin, diye tükürdü. Göğsüm patlayacak gibi oldu. Eğer Samantha'yı mutlu edemiyorsan belki de doğru olanı yapıp onu özgür bırakmalısın, diye ukalaca önerdi Rebecca. Aynen, haddini bil. Samantha üniversitede kampüsün kraliçesiydi ve hala ne kadar güzel olduğuna bak. Şimdi sen ise sıradan bir kuryesin, günde ne kadar kazanıyorsun ki, diye ekledi başka bir kız alaycı bir şekilde. Meğer bunlar Samantha'nın üniversiteden arkadaşlarıymış. O gece şahit olduklarımdan sonra beni saran öfke tarif edilemezdi. O karaoke bardan ayrılırken başım kaynıyordu. Soyulmuş kerevitleri masanın üzerine bıraktım tıpkı istediği gibi. Ama Samantha'ya son bir kez bakmadan ayrılmadım. O ise gülümsüyor. Eski sevgilisi Tyson tarafından teselli edilmekle o kadar meşguldü ki benim çıktığımı bile fark etmedi. Adını düşünmek bile midemi bulandırıyordu. Eve dönerken onun sözleri zihnimde amansızca yankılandı. İğrenç ve değersiz. İşte beni böyle görüyordu. Ölü bir ağırlıktan, daha iyi giyimli bir dilenciden başka bir şey değildim. Ve en kötüsü o küçümseyen bakışlarıydı. Sanki karşı koymaya gücüm yokmuş gibi. Sanki tüm bunlara katlanmak benim kaderimmiş gibi. Eve geldiğimde saatlerce duvara bakarak kanepede oturdum. Hayatım sadece onun gözünde bir başarısızlık değildi. Sanki her şeyi düzeltmeye çalışma hakkım bile yoktu. O karaoke odasında patlayabilirdim. Bağırabilirdim, karşı koyabilirdim. Ama hayır, ona ve o parazitler grubuna benim kontrolümü kaybettiğimi görme zevkini yaşatmayacaktım. Zayıf olduğumu düşünüyordu, öyle mi? Peki, Samantha gerçek zayıfın kim olduğunu yakında öğrenecekti. Bütün geceyi ertesi günü planlayarak geçirdim. Samantha hala uyurken ailesine yatırdığım parayı kanıtlayan her belgeyi ve sözleşmeyi gözden geçirdim. Anne babası için yaptığım o ev benim adıma kayıtlıydı. Kardeşine verdiğim kredi tek kuruşu bile geri ödenmemişti. Her ayrıntı belgelenmişti ve bunu nasıl kullanacağımı çok iyi biliyordum. Uyandığında hiçbir şey olmamış gibi davranıyordu. Ama benim kararımı vermiştim. Kahve hazırlarken beni görmezden gelmeye çalıştı ama sözünü kestim. Samantha, konuşmamız gerek. Bıkkın bir bakış attı. Sanki benden yine acınası bir girişim bekliyormuş gibi. Ne var şimdi Dexter? Yine o gönderi hakkında mı sızlanacaksın? Dedi telefonunda gezinirken. Derin bir nefes aldım kendimi patlamaktan alıkoymak için. Sızlanmayacağım. Sadece sana şunu söyleyeceğim. Bıktım. Yıllardır bir kaideye koyduğum biri tarafından çöp gibi muamele görmekten bıktım. Beni satmak istiyorsun. Tamam. Ama önce borçlarını ödemekle başlayalım. Dondu. Sonunda bana şaşkınlık ve şüphe karışımı bir ifadeyle baktı. Neden bahsediyorsun? Anne babanın evinden, kardeşine verdiğim paradan bahsediyorum. Hepsi belgelenmiş durumda ve geri talep ediyorum. Merak etme. Seni benim yaptığım gibi alenen küçük düşürmeyeceğim.
Bunu uygun yolla yasal olarak halledeceğim. Yüzü bir an için bembeyaz oldu ve bir anlık korku parıltısı gördüğümü sandım. Ama her zamanki gibi çabucak soğukkanlılığını geri kazandı. Acınasısın. Benim için bunca şeyden sonra şimdi parayla mı kavga edeceksin Dexter? Güldüm. Cüretkarlığına inanamıyordum. Benim için yaptığın her şey mi Samantha? Karşılığında ne elde edeceğinle ilgili olmayan hiçbir şey yapmadın benim için. Ama merak etme. Benimle daha fazla uğraşmak zorunda kalmayacaksın. Evliliğimiz bitti. Bana inanmazlıkla baktı, sonra alaycı bir kahkaha attı. Tek başına yapabileceğini mi sanıyorsun? Kendine bak. Hiçbir şeyin yok Dexter. Hiçbir şeyin. Seninle sokakta yaşamak arasına giren tek şey benim. Bunu söylemen çok komik. Çünkü yıllardır ben de senin hakkında tam olarak böyle hissediyordum. Ama şimdi anlıyorum ki yanılmışım. Sen asla benim desteğim olmadın Samantha. Sen çok uzun süredir taşıdığım bir yüktün. Eşyalarımı topladım ve mutfakta öylece duran onu bırakıp dışarı çıktım. İlk işim bir avukat bulmaktı. Her şeyi anlattım. Para, ev, ailesine yaptığım yatırımlar. Davamın güçlü olduğunu söyledi ve hemen işe koyuldu. Aynı zamanda kendimi projeme adadım. Eğer Samantha oyunumu bir şaka sanıyorsa söylediği her kelimede boğulmak üzereydi. 3 ay sonra davanın iyi ilerlediğine dair haber aldım. Anne babasının evi bana olan borcunu ödemek için açık artırmaya çıkarılmak üzereydi ve kardeşi ya krediyi geri ödeyecekti ya da yasal sonuçlarla yüzleşecekti. Bu süre boyunca oyunum üzerinde durmaksızın çalıştım, uykusuz geceler geçirdim ve her zerresini ona yatırdım. Ve sonra oldu. Oyun piyasaya çıktı. Sadece iyi karşılanmakla kalmadı, anında hit oldu. Olumlu yorumlar yağıyor, satışlar haftalar içinde fırlıyordu. Hiç hayal etmediğim kadar para kazanıyordum. İlk milyonumu aldığımda hissettiğim tek şey rahatlamaydı. Bu parayla ilgili değildi. Kendime Samantha'nın iddia ettiği gibi bir başarısızlık olmadığımı kanıtlama meselesiydi. Bir gün yeni ofisimde sözleşmeleri incelerken beklenmedik bir mesaj aldım. Samantha'dandı. Konuşmamız gerek. Her şey için üzgünüm. Yeniden başlayabilir miyiz? Okurken yüksek sesle güldüm. Çaresizdi. Ortak tanıdıklar aracılığıyla kardeşinin evini satmak zorunda kaldığını, anne babasının maddi sıkıntı içinde olduğunu ve Samantha'yı Tyson'ın mali açıdan artık stabil olmadığını fark eder etmez terk ettiğini öğrenmiştim. Mesajı görmezden geldim. Samantha hayatımın kapanmış bir bölümünün parçasıydı. Bugün geleceğe, başarıma odaklanmıştım ve bir daha kimsenin bana onun davrandığı gibi davranmasına asla izin vermemeye kararlıydım. Çünkü inandığının aksine ben asla zayıf değildim. Sadece gücümü göstermek için doğru anı bekliyordum. Samantha'dan o mesajı aldığımda konuşmak ve yeniden başlamak istediğini belirtirken içimde iğrenme ve tatmin karışımı bir duygu hissettim. İşte oydu. Bir zamanlar bana ölü ağırlık gibi davranan kadın şimdi hayatıma geri dönmek için sürünüyordu. Onu görmezden gelmek yeterli olmayacaktı. Yaptığı her şeyden sonra değil, ona o kadar kolayca çektirdiği aşağılanmayı ve acıyı hissetmesi gerekiyordu. Onunla buluşmayı kabul ettim. Lüks bir restoran seçtim. Eski güzel günlerde takılmayı sevdiği türden bir yer. Artık buna gücünün yetmediğini biliyordum ve bu planımın bir parçasıydı. Geldiğimde Samantha çoktan oradaydı. Mekanın zarafetine pek uymayan bir kıyafet giymişti. Zarif görünmeye çalışıyordu ama yorgun ifadesi Ve sahte gülümsemesi çaresizliğini ele veriyordu. "Dexter, geldin," dedi gergin bir şekilde, sahte bir gülümsemeyi zorlayarak. "Elbette geldim. Böyle bir fırsatı nasıl kaçırabilirdim ki?" diye karşılık verdim sakince otururken. Menüdeki en pahalı şarabı sipariş ettim. Garsonun fiyatını yüksek sesle söylemesini sağladım. Ben her şey için özür dilemek istedim. Çok aptaldım. Sana değer vermeyi bilemedim," diye başladı Samantha, sesi ezberlenmiş ve titrek. "Ah, merak etme. Ben ikimiz adına sana yeterince değer verdim," diye karşılık verdim. Gülümsemem soğuktu. Her şeyin nasıl ters gittiğini, Tyson'ın onu nasıl terk ettiğini, anne babasının evlerini kaybetmek üzere olduğunu ve benim eski halimi ne kadar özlediğini anlatmaya devam etti. Her kelimesi acınası bir sempati kazanma girişimi gibiydi. Konuşmasına izin verdim. Her jestini, her sahte pişmanlık ifadesini izledim. "Biliyor musun Samantha? Haklısın. Değiştim. Ama senin yüzünden değil, sana rağmen," dedim sesim kararlı bir şekilde. "Beni küçük düşürdün, bana çöp gibi davrandın, beni dünyaya bir başarısızlık olarak gösterdin ve şimdi dibe vurduğunda beni kurtarmanı bekliyorsun." Kendini savunmaya çalıştı ama elimi kaldırıp onu kestim. "Bitirmedim. Gittikten sonra ne yaptığımı biliyor musun? Çalıştım, savaştım. Senin hayal ettiğinden çok daha fazlası olduğumu kanıtladım. Bugün milyonlarca dolarlık bir işim, uluslararası sözleşmelerim ve bana saygı duyan insanlarım var. Peki senin neyin var biliyor musun? Hiçbir şeyin. Çünkü tam olarak bunu hak ediyorsun." Yüzü bembeyaz oldu. Yakın masalardaki insanlar gerilimi hissederek bize doğru bakmaya başladılar. "Beni satmak için yaptığın o ilanı hatırlıyor musun?" diye devam ettim hafifçe öne eğilerek. "Peki Samantha, bugün senin için tek bir kuruş bile ödemezdim." Ağlamaya başladı ve ilk kez içimde bir rahatlama hissettim. Bağırmama ya da daha fazlasını yapmama gerek yoktu. Gözyaşları sonunda ne kaybettiğinin büyüklüğünü anladığının kanıtıydı. Ayağa kalktım, hesabı ödemek için masaya nakit para bıraktım ve ayrılmadan önce ona son bir kez baktım. "İyi şanslar Samantha, ihtiyacın olacak." O restorandan arkama bakmadan çıktım. Kaçtığım için değil, hayatımın o bölümü nihayet kapandığı için. Bugün hayatım sadece birkaç yıl önce hayal bile edemeyeceğim bir yerde. Oyun şirketim katlanarak büyüdü. En son çıkan oyunumuz küresel bir başarı elde etti ve medya düzenli olarak röportajlar için beni arıyor. Okyanusa nazır modern bir evde yaşıyorum. Bana değer veren ve bana inanan insanlarla çevriliyim. Ayrıca sosyal projelere yatırım yapmaya başladım. Genç geliştiricilerin teknoloji endüstrisine girmesine yardımcı oluyorum. Birçoğunun kendi hayallerine ulaştığını bilmek inanılmaz derecede tatmin edici ve onların yolculuğunun bir parçası olmaktan gurur duyuyorum. Samantha'ya gelince bir arkadaşının yanında kalıyor. Onların yardımıyla yaşadığını duydum. Anne babası evlerini kaybetti ve kardeşi borçlarını ödeyemedi. Tyson bir zamanlar çok değer verdiği tüm o sözde arkadaşlarıyla birlikte hayatından kayboldu. Acımam gerekirdi ama acımıyorum. Her gözyaşı, her yaşadığı zorluk, yaptığı seçimlerin bir yansıması. En büyük intikamım onu o restoranda küçük düşürmek değildi. Ona ve dünyaya bende asla görmediği gücün gerçek olduğunu göstermekti. Bugün kimsenin bizi başarısızlıklarımızla tanımlama hakkına sahip olmadığının canlı kanıtıyım. Evet, düştüm ama her zamankinden daha güçlü kalktım. Ve Samantha, o ise sonsuza dek yerde kalacak.